Merhabalar arkadaşlar. Size bugünkü tarifim son zamanların trend pastası harf pasta. Tadı ve görünüşüyle şahane. Dilerseniz yapımına geçelim. İlk olarak altı yumurta akını bembeyaz köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Farklı bir kaba dört yumurta sarısını alalım. Diğer iki tanesini muhallebi için kullanacağız. Üzerine bir su bardağı şeker ekleyelim ve iki üç dakika boyunca çırpalım. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı limon suyu ekleyelim ve üzerine yarım çay bardağı ılık suyu yavaş yavaş ilave edelim. Yarım su bardağı nişastayı, bir su bardağından iki parmak kadar eksik unu, üç yemek kaşığı kakao ve bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilyayı eleyerek harcımıza ilave edelim. Mikserle birkaç tur çırpalım. Daha sonra yaptığımız yumurta aklarını bu karışımımıza üç kere de spatula ile karıştırarak yavaş yavaş ekleyelim. Bu aşamada mikser kullanmayın. Ee, kekimiz böylelikle daha güzel kabarır. Yağlı kağıt serdiğimiz borcama harcımızı dökelim ve üzerini e, spatula ile düzleyelim. yüz seksen derecede yirmi yirmi beş dakika kadar pişirelim. Şimdi muhallebisini yapalım. Yarım su bardağı nişastayı, bir su bardağı unu, bir su bardağı toz şekeri biraz çırpalım. Topak kalmayana kadar. iki yumurta sarısı, Ve üzerine bir litre sütü ilave edelim. Ocağa almadan önce topakları gidene kadar çırpalım ve ocakta kıvam alana kadar e, pişirelim. Pişen kremamızın üzerine bir yemek kaşığı tereyağı ekleyelim. İyice çırpıp soğuması için bir kenara alalım. Soğuyan kremamızın üzerine bir paket süt kreması, bir paket krem şanti ekleyelim. İyice çırpalım. Kremanızı bir gün önceden yaparsanız kıvamı daha güzel olacaktır. Keki ıslatmak için bir su bardağı süt ve bir yemek kaşığı şekeri kaynatıp soğutalım. Ben U harfi çalıştım. Siz dilediğiniz harf veya şekli çalışabilirsiniz. Daha sonra kekimizi ortadan ikiye keselim. Birinci katını ıslatarak üzerine her yerine gelecek şekilde e, kremamızı sıkalım. Ben ara katmanı olarak e, muz ve damla çikolata kullandım. Siz dilediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Daha sonra kekimizin ikinci katını da alalım, ıslatalım ve üzerine krema sıkalım. Üzerine dilediğiniz gibi süsleyerek servis edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olur ve beni takip ederseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.